Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün İbrahim abiyle beraber dağlara geldik.
Merhaba arkadaşlar.
Değil mi?
Aynen.
Neredeyiz arkadaşlar? Erikçi ormanlarındayız. Her yer böyle orman, mis gibi. Şimdi burada tepe noktada arkadaşlar güzel böyle tarihi mağaralar var. Arabayla beraber arkadaşlar inşallah çıkacağız. Bu arada arabanın ilk defa böyle yola çıkışını göreceğiz abi.
Bir testini yapacağız burada şimdi.
Testini yapalım. Testten geçeriz arkadaşlar, tamamdır. Yani bugün böyle doğada tarihi yerleri beraber görmek. Hoşumuza giderse belki buralara geceleri de mesela köpeklerimize geliriz arkadaşlar. Ona güzel bir kamera ayarlarız.
Kesin.
Geceliğin köpeklerle geliriz abi.
Arabanın
Heyecanlı mısın?
Çok iyi olur.
ışıkları yeter zaten gece açmaya.
Bence de.
Ha, gerçi doğru lan, ışıklarımız yeter vallahi.
<laughs> Aydınlatmaya yeter.
Üst ışıkları bir şey alsak yeterli bence.
Arkadaşlar bu arada bunları şehir içinde kullanmıyoruz çünkü yasak. Büyük lambayı zaten kullansak karşıdaki adamı kör ediyor maalesef. Onu kullanmıyoruz. O böyle ormanlarda geceliğin kamp vesaire yaptığımız zamanlarda olacak. Aynı zamanda yakında abi böyle gece bizim Lucky'yi alalım, tamam mı?
Like.
Şu çadırımızı açalım. Ciddi ciddi balık tutmaya gidelim ama böyle gizemli bir yerde, tamam mı?
Küçük bir kamp.
Balık tutmaya gidelim.
Olur.
Ben varım.
Vallahi güzel olur. Uyar.
Güzel olmaz mı?
Mükemmel.
Bence olur. Arkadaşlar şimdi yavaştan.
Ama her ihtimale karşı da biz yanımıza yemek alalım. Belki balık tutamayız. Aç kalabiliriz yani.
Ya karşında tam bir şey var ya. Neydi o? Gezginler ne diyorlardı?
Vallahi Akın geçen gittiğimizde gördük yani 2-3 tane tutabildik.
Yok yok.
<laughs>
Yok şey diyorlardı ya. Oymak Bey'i. Oymak Bey'i var arkadaşlar. <laughs> Evet şimdi şu göstersene kardeşim bak. Şimdi kamerada basit görünüyor. Ama arkadaşlar her yer şöyle kayamaya çıkar buraya. Yani o konuda hiçbir sıkıntı olmaz. Buraya çıkmazsa var ya, benzin var mı yanınızda, yakalım bunu.
Yok yine
<laughs>
Ben yakarım.
de yakmayalım. Yok o kadar kıyma bence.
Sen bana ver, boş ver.
Evet arkadaşlar şimdi çıkalım yavaştan. Ben heyecanlıyım. Ben seviyorum abi böyle doğa ortamlarını ya.
Ben de bayılıyorum. Öyle sessizlik.
Baksana. Evet şimdi arkadaşlar arabaya biniyoruz. Hazır mısın abi?
Abi hazırım. Ama ben binmeyeceğim.
Niye?
Ben arkadan videosunu çekeceğim abi.
Şaka yapıyorum.
Vallahi.
Gel gel, ben kameraları kuracağım, onlar çeker abi. Kameranın görevi o abi, onlar çekecek.
Yok abi.
Sen o tadını çıkarman lazım.
Şimdi ilk defa çıkacak ya.
<laughs> Harbi mi?
Ben biraz korkuyorum. <laughs>
Yok canım sen de. Bunda korkuyorsan var ya, yazıklar olsun ya. Arkadaşlar karşında yılların offroadçusu var ya.
Denemek lazım.
Ofrat, Ofrat.
Ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ilk durağımıza geldik. Şimdi arabadan iniyoruz. Hazır mısın abi?
Hazırım.
Ben de manzarayı merak ediyorum.
Adrenalini yaşattın bize.
Evet. Güzel geldik ama değil mi? Nasıl sürdüm ama? Tam bir offroadçu gibi arkadaşlar. Şimdi iniyoruz.
Olacak.
İbrahim Bey buyurun. Şimdi tarihi yerlerimize getirdik.
Evet. Bu ne abi?
Dağ keki.
Dağ keki.
Aynen.
Hadi canım.
Çok güzel çay olur. Koklasana bir.
Oo harbiden ha. Nereden? Ben bunu şey sanardım abi. Ot sanardım bildin.
Ya her yerde
Geyiğin boynuzuna benzemiyor mu?
Çok güzel ya. Abi şunu sana takayım diyeceğim de bir kenara değil mi?
Bunun çayı nasıl güzel olur var ya. Abi şu cebime koyabilirsin.
Bak şuraya koyabilirim.
Ben bunu koklarım burada.
Bunu İbrahim abi hediye ettim arkadaşlar.
Teşekkür ederim abi.
Bunların hepsi dağ keki mi abi? Şimdi kameranın arkasında arkadaşlar Arda abi var.
Abi bir şey söyleyeyim, bunun çayı.
Arda abi olduğu için burada her şeyi öğrenebiliriz. Çünkü adam doğada uzman, doğa gezgini arkadaşlar. Sağ olsun o bize bugün rehberlik yapacak. Abi gezelim mi? Bak bir şey diyeyim mi? Belli ediyor abi. Eşmişler mesela. Bunlar normal eşinti değil değil mi?
Aynen.
Burada bir define aranmış. Yine diyoruz biz define için gelmedik. Biz arkadaşlar tamamen gezi amaçlı geldik. Oo bunlar ne abi?
Şuraya baksana.
Hayda bak tam ayak izi. Arkadaşlar bak tam ayak izi. Abi bu mesela ne anlama gelebilir?
İnan bir bu konu yok.
Yani sen define konularına bilgin çok zayıf değil mi? Sen gezginsin, keşfediyorsun sadece.
Yani keşfet.
Ama asıl yeri gösterelim. Ben şu an gördüm abi onu. <laughs>
Oo.
Hadi canım. Bak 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 arkadaşlar. Bak olaya bak. Şuraya baksanıza lan. Allah Allah.
Ama simetriye baksana şurada.
Abi bildin belli ki yani yer altında bir şeyler var yani.
Var var.
Ve arkadaşlar bunların hepsi doğal oluşum değil. Bunları eşmişler define aramak için.
Ya mesela şuraya bir baksana.
Bak abi gördün mü?
Simetriye baksana ya.
Evet. Şimdi burası nereye gidiyordur acaba abi değil mi?
Hiçbir bilgim yok.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bak burası baya derinliklere gidiyor. Vay be.
Bence bunlar zamanla doğanın böyle oluşumundan ortaya çıkmış yani.
Yok abi bunlar.
Daha sonra kazmışlar.
Ama baksana bak bak. Bu katmanı görüyor musun abi? Bu belli ki bir şey amacıyla yapılmış yani çok çok öncesinde. Yani doğal böyle bence olacağını düşünmüyorum. Bu kadar simetri, bu kadar düzgün ve bir amaç varmış gibi yapılmaz.
Acaba eski insanlar bunu yaptıktan sonra hani doğa bunu kapatıyor.
Evet.
Daha sonra zamanla aşındıktan sonra ortaya çıkmış olabilir yani.
E zaten Mısır'da herhalde yakın tarihte bir kavim buldular değil mi abi? Bir şey liderin ailesini buldular abi.
Aynen.
Odalar modalar birçok şey bulundu.
Kaç? 500 dedi neydi?
Çok eski, çok eski. Yani bizim ülkemizde de özellikle Antep bölgesinde vardır abi. Şimdi başka var mı burada?
Mesela bunlar kuşların su içeceği şey olabilir misal.
Şimdi bak abi bu bence
Bakın.
Bu araya geçiş vermişler.
evet.
Bak buradan aynen.
Su oradan dolunca ona geçsin.
Şurası da var. Bakın şuradan gelir yapmışlar.
Bu ne biliyor musun abi? Ha bak buradan geliyor böyle. Doluyor abi. Dolduktan sonra buraya doğru akıyor.
Boşa gitmesin diye 3 tane yapmışlar ya.
Ama bence el yapımı.
3 tane. Bu el yapımı abi. Bu doğal değildir yani bence.
Bence de.
Çünkü baksana tamamen mantıklı bir şey. Şuradan açmış su böyle geliyor abi. Dolmuştur. Acaba keçilerimi tavuklarımı var değil mi? Olabilir yani.
Ya acaba benim aklıma şey geliyor ya. Mesela eskiden bu buğdayı un haline geçirmek için. Aynen.
Şey değil mi?
Aynen. Benim aklıma geliyor ya.
Aynen. Bu adam da fotoğraf manyağı ya. Nereye gitsek böyle arkadaşlar. Abi tamam abi kendine gel.
Beni bu şeyden kurtarın.
Gidelim mi?
Gidelim.
Arabayla mı gidelim?
Arabayla gidelim.
Gider değil mi? Gerçi ya biz ne diyoruz ya?
Gider gider.
Biz her yere çıkacağız ya. Evet arkadaşlar, memleketin zirvesine geldik. Her zamanki gibi hak ettiğimiz yerdeyiz. Tankımızı da böyle koyduk arkadaşlar. Ve bir arkana dönsene bak neredeyiz? Onu gösterelim bir. Arkadaşlar tüm Gaziantep şu an görünebiliyor. Bak şu yüksek binaların olduğu yer, üniversitenin olduğu yer İkonova. Çok meşhur arkadaşlar. Herkes orada fotoğraf çektiriyor. Şu an ormanların içindeyiz arkadaşlar. Bu kayaların altında. Bakın ben de şu an doğaçlama yemin ederim. Arda abimizle beraber geldim arkadaşlar. İbrahim abi de ilk defa görecek.
Ben de ilk defa geldim.
İlk defa göreceğimiz bir yer burası. İnanın ben de merak ediyorum. Ne göreceğiz? Görelim mi abi? Hadi gidelim.
Ve bunu koklamanızı isterim.
Harbiden güzel kokuyor ha. Bak bir daha koklayacağım.
Bunu kesinlikle koklamanızı isterim.
Domates.
Asıl burada buldum, gel. Şuraya bak lan.
Oo.
Abi ayı mayı bir şey var mıdır? Kurt murt.
Vallahi önce bir taşlatalım ya işte.
Abi sen Lucky ile geleceksin buraya.
He, ayı varsa Lucky'yi götürsün.
Bir götürmez.
<laughs> Oğlum bir şey var mıdır acaba içeride? Arkadaşlar bu gidiyor mu abi öyle? Hiç girdin mi?
Ben gireyim oraya.
Yok hiç girmeden de gireriz ya.
Bak gördün mü abi?
Ya buradan düşmüş mü?
Yok abi bu bir şey değil mi? He, kaya buradan ayrılmış abi bak.
Bak şuradan ayrılmış. Bak şurayı görüyor musun?
Aynen öyle.
Bak.
Ha.
Allah Allah, nasıl olmuş böyle ya? Arkadaşlar bak.
Acaba bir tuzak falan mıydı?
Değil mi, olabilir ha. Bak şuradan tam şu çizgiden arkadaşlar ayrılmış ama nasıl durmuş böyle? Değil mi abi?
Gireyim mi lan içeri?
Işığımızı getirelim mi abi? Karanlık mıdır içerisi?
Karanlıktır.
O zaman ışığımızı getirelim. İbrahim abi.
İçeri çok nem.
Korktun abi sanki.
Abi içeri çok nem.
Kimse girmiyor buraya.
Ama burada ateş de yanmış ha bak.
Burada ateş de yanmış abi. Yakmışlardır belki ya.
Görüyor musun? İçeriden aynen duman çıkmış şöyle.
Şöyle burayı da göstereyim bakın. Kaya böyle ayrılmış arkadaşlar. Şurada da hatta bak çatlak izleri var böyle. Belki orası da düşebilir yakında. Kafamıza düşmesin de abi. <laughs> Ama burayı bile pisletmişler. Oo, bu gidiyor mu abi yoksa bu kadar mı? Su mu var içinde?
Hiçbir şey yok ya, toprak var sadece.
Allah Allah.
Gir akın.
Dur abi ışığımız gelsin. Ya ben çok şaşırdım böyle ya.
Yok, düşmüyor aşağıya. Kalıyor orada.
Dur abi. Buraya gece gelsek acaba nasıl olur değil mi? Yeni bir yer keşfettik abi. Şöyle etrafına bakıyorum abi, model var mı? Çizim var mı? Desen var mı da? Maalesef zaman içinde sanki yok etmişler gibi. Bak şurada bir işaret var abi, gördün mü? Ne olabilir sence?
Ateş yapmak için mum falan koyuyorlar ya niye?
Evet, mum koyma yerleri olabilir abi sanki.
Ya şamdanlık diyeyim.
Evet, Mustafa şimdi ışığı getirdi arkadaşlar. Mustafa ilk sen giriyorsun.
Ha.
Oğlum hepimiz bak evliyiz barklıyız tamam mı? Çoluk çocuk var.
Tamam girerim.
İlk kurban seni atalım içeri.
Çıkın.
Bak ayı mayı gelirse dikkat et.
Tamam çıkın. Oğlum bir şey çıkmaz değil mi lan?
Tamam mı? Yok yok çıkmaz.
Al Mustafa.
Hadi yallah.
Ver.
Cengaver.
O ne?
Haydi görüşürüz Mustafa.
Bismillahirrahmanirrahim Mustafa.
Bak tilki çıkarsa zarar vermemeye gel bize.
Ananı satayım. <laughs> Oğlum içerisi nasıl?
Hadi canım.
O ne lan? Bu ne? Oğlum burada battaniye falan gibi bir şey var ha.
Hadi gir lan. Arkandayım, korkma oğlum. Şerefsiz abi her zaman arkanda.
Bir arkamda ve senin arkanda.
Geçiyorum abi.
Gelem hiçbir şey yoktur.
Ha, devam etsene.
Tam boyun tavana değiyor mu kafan?
Buz gibi.
Hadi canım oğlum bu ne lan?
<laughs> Serin. Telmer de var ha burada.
Allah Allah. Arkadaşlar. Çok garip bir yerdeyiz.
Hadi be.
Aa, karşıda Arap yazıları var.
Şey gözleri bak. Mezarlık gibi aynı böyle.
Dur ben şuraya gireyim mi?
Telefon çekiyor mu acaba?
Oha, bu ne? Böcek dolu.
Ne böceği lan?
Küçücük böcek dolu. Yani bir şu tavana bak.
Oo, yo yarasa değil abi.
Yarası da olabilir ha burada.
Abo kafamızın üstüne bak. <laughs>
Oo, burayı çeksene abi. Bak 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 şu böceklere bak. Bunlar ama insana gelmez lan, bunlar normal kara böcek.
Kafanın içine girer ama.
Evet arkadaşlar.
Bence burada bir şey olabilir ya.
Duvar görüyorsun ama.
Var mı okuyabilen?
Abi şuraya bir çeksene, orada bir şeyler yazıyor mu?
Ne? Yok yazmıyor.
Ya bence bir ev gibi düşün ya.
Abi sen hiç girdin mi?
Ben mi? Arkadaşlar burası nedir?
Oğlum araba paspası mı geziyor?
Yani aramızda böyle defineciler varsa, anlayanlar varsa.
Yok ben anlamadım.
Ya define mi? Tarihle ilgilenen.
Define onlar daha çok anlıyor ya.
Yok yok tarih.
<laughs>
Tarih diyelim ya biz.
Tarihçiler varsa arkadaşlar yazsınlar. Fark ettin mi abi? Bak deşmişler burayı. Anladın mı? Şimdi burada bir şey çıkar mı gerçekten? Her böyle bir yerde altın olur mu?
Ya onu bilmem de. Ya böyle yerin koruma altına alınması gerekiyor ya.
Koruma altına alınması gerekiyor kesinlikle abi.
Aynen. Mesela şuraya baksana bak, şu duvarı bir çeker misin? Şu duvara bak. Sanatı görüyorsun değil mi?
He ya arkadaşlar yani gerçekten.
Ya ben böyle sanat olarak bakıyorum, sanat.
Bence
Abi zaten ben de gezdikçe çok zevk alıyorum.
Ya bak şu yuvarlak kesimleri görüyorsun değil mi bak.
Ama işte bak gördün mü abi, bizim topluluk gelmiş bunu eşmiş.
zamanla.
Artık ne var ne yok almak istemişler. Bütün topraklar da burada.
Akın bak, Arda kardeşin dediği o şey var ya, şamdanlık falan koyuluyor bak burası.
Evet.
Kapı önlerine işte.
Aynen öyle. Ateş mateş aydınlatmak için.
Girişlere.
Akın şu bak. Yayları görüyorsun değil mi?
Evet.
Yayların bir yapılma şekline bak ya. Bakayım kaç yıl önce.
Abi şu sütün, bak şu ayak var ya, benim çok ilgimi çekti ve bir görsel güzellik verilmiş abi.
Yani. Ya bak şuradaki var ya, şuradaki daha güzel bence.
Evet.
Ama bu kum nasıl gelmiş biliyor musunuz buraya? Bence burada bir kazı olmuş.
Kazı olmuş ha, kazıdan çıkan kumlar.
Kazını çıkayı da buraya koymuşlar yani.
Aynen öyle.
Baksana şişe, su mu adamlar.
Ya bir de Akın şu tavan kısmını çeksene. Tavan kısmındaki sanat da güzel yani.
Yani çok ilginç arkadaşlar.
Kaç tane odası var Akın? Saysana bir dakika.
Abi şu an yani şu şeyleri oda olarak mı görüyoruz?
Ben öyle tahmin ediyorum ya.
Yani 1, 2, 3, 4, Başka yok burada.
Ama bir şey diyeyim mi bak.
5, 6, 7 oda var abi.
Burası oda bak bak bir tane var. Bura bir ayrı bir oda.
Acaba aile reisine mi ait daha burası?
Olabilir.
Olabilir mi? Hani tek ya. Aile reisine ait olabilir. Belki bütün mal mülk varlığı da buraya saklanmış olabilir abi.
Bence.
Arkadaşlar şunlara baksanıza ya. Şu sütunlara baksanıza.
Benim anlamadığım tel ne geziyor burada? Teller var bak.
Ya teller şey işte. Bu zamanında mesela burayı eşmeye gelenler burada telle bir şeyler yapmışlardır. Yani lazım olmuştur. Kullanmışlardır. Evet şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Oo hoş geldiniz, hoş geldiniz. Vallahi yeni ev iyi de ya kalıpçı şunu iyi yapamamış. Sökülmüş buradan. <laughs> Arkadaşlar vallahi çok ilginçti. Ama işte bak senin dediğin çok doğru abi. Şöyle bir kayayı nasıl oluyor da çok simetri bir şekilde düzleyip bir de üstüne sütun yapıyorlar. Duvarlara böyle şekiller veriyorlar değil mi? Sanat abi ya, tarihte yani teknoloji yok, bir şey yok ama işte o zamanlarda da güçlü insan vardı abi.
Göz kararı.
Güçlü insan vardı. Bizim gibi böyle hantal değillerdi yani.
Hantal değil.
Arkadaşlar şimdi böyle bir yerde hemen evin yan tarafında var. Bir şöyle tahmin ettik. Banyo yeri olabilir. Çünkü neden diyeceksiniz? Bak su çıkışını gördün mü? Şuraya belki oturuyorlardır arkadaşlar. Duşlarını alıyorlardır diye düşünüyoruz. Veya şurada bir yerde duş alıyorlardır. Tabi zamanla burası toprak vesaire olmuş ama akıntılardan dolayı böyle bir yer olabilir diye düşündük. Farklı bir amaç da olabilir belki. Onu tabi bilemeyiz.
Mutfak olabilir mi?
Bak şurada bir iz var ama sanki istiridye modeli gibi abi. Değil mi? İstiridye kabuğunu anımsattı gibi. Ben onu daha önce bir yere daha görmüştüm. Ama baksana abi birkaç tane var abi öyle. Allah Allah. İşte keşke abi şunların dili olsa da o zamanları anlatsa ya. Bak fark ettin mi? Şu an bir tarihin yanındayız. Dili olmayan bir tarih abi.
Ya takipçinin arasında eğer tarihçi falan varsa
Bu şu an her şeyi biliyor. Var var abi, bizim takipçilerin aslında maşallah filozof gene var.
her türlü yorum yapabilir.
Arkadaşlar bu gördüğümüz, gezdiğimiz
Arkeolojiden anlayan kişi de varsa bize.
aynen öyle mağara ne anlama geliyor?
Aynen.
Lütfen yoruma yazmayı unutmayın diyoruz.
Biz de okuyalım onları.
Ya hiç yoktan koruma altına alırım senin sayende.
Aynen.
Turizm açılır.
Tabii tabii belki önemli bir şeydir arkadaşlar. Devletimiz koruma altına alabilir. Erikçi ormanlarında tepedeyiz arkadaşlar. Konum da verelim yani. Şimdi biz buradan çıkıyoruz. Başka bir yere gidiyoruz ama abi.
Var daha güzel yerler var.
Buralarda var mı daha? Oho. Devam arkadaşlar. Aa bak bak bak. Bu değil mi? Bak abi bu değil mi? Yaklaş bir.
Aynen aynen ha yaklaş yaklaş.
Evet arkadaşlar bak. Tamam Arda abi daha yeni. Bu arada mis gibi koku geliyor buradan abi. O topladığın kokular neydi?
Daha ki.
Dağ keki, onun kokusu.
Zafer.
Arkadaşlar Arda abi dedi ki burası dedi, biliyorsunuz bizim Türkiye ya da dünyanın birçok yeri bunun jeolojik dönemde değil mi abi, yanlış bilmiyorsam jeolojik dönemde denizlerin altındaydı.
Akiliyle.
Sular çekilince dağlar vesaire ortaya çıktı. Bak gördün mü, yaklaşsana bir. Belli diyor mu? Deniz kabuğu arkadaşlar. Bildiğiniz deniz kabuğu. Özellikle Arda abi bir deneyelim dedi. O denemeden zaten kırılmış daha önce ve görüldü. Bu ne abi?
Bence o da deniz kabuğunun bir fosilleşmiş şeyi.
Değil mi? Bak. Allah Allah.
Şu parçası bence onun ya. Oradan kırılmamış.
Arkadaşlar bunun aynısını daha böyle ağırını biz göl yaptık abi. Taş toplarken bütün taşların üstünde o izlerden vardı.
Evet arkadaşlar. Tepeye geldik, dinlenme tesisimiz. Burada dinlenebilirsiniz.
VIP salonumuz.
Ulan bunu kim buraya getirdi acaba?
Hangi manyak?
Yani burada battaniye sen ne yaptın lan? Bu arada görüyor musun nasıl duruyor?
Ben onun düşmesiyle bile korkar yatar orada.
İşte bu düşmez. Bu düşmez oğlum. Ha bahtın karaysa tamam mı, sonun gelmişse bu bile tepene düşer.
<laughs> Düşer.
Allah Allah, baksana şuna, kapak gibi aynı. Gel devam ediyoruz.
Her şeyi bir şeye benzetiyorsun abi bugün.
Evet.
<laughs>
Şimdi burada geziyoruz ya, gördüğümüz şeylere anlam çıkartmaya çalışıyoruz aslında. Bayağı bir yürüdük ama devam. Ulaşacağımız yere çok az kaldı. Şu an gerçek anlamda tek kişilik değil, gel abi gel, sen de gel.
Zirve tek kişilik değildir ha, ona göre.
Arkadaşlar şu an çok güzel bir yerdeyiz.
Başlarım mı şu?
Dağların tepesindeyiz. Ve şuradaki villalar çok şanslı. Şurada bir tane ev var, o hepsinden şanslı arkadaşlar.
Tüm manzara seyri.
Tepede olan bütün manzarayı o izliyor. Çok güzel bir yer ya vallahi.
Tamam dilimiz damağımız kurudu.
Akın bizi dağın tepesine getirdi. Biz de zannettik bizi yemeğe götürüyor.
He. Baba da sensin, padişah da sensin, kral da sensin.
Evet arkadaşlar, zamanında artık ne amaçla yapılmış bilmiyoruz ama böyle ilginç bir şekilde birbirinin üstüne yerleştirilmiş kayalar. Allah bilir kaç yüz bin yıldır bunlar vardır. Ama işin garibi bu doğa olayı da olduysa yani helal olsun, böyle bir tesadüf ilk defa görüyorum. Şuradaki iz sanki.
Şurada var bak.
Nerede var?
Ya bence bu doğa değil ya. Bir gelsene Mustafa. Şurayı çeksene.
Abi şu taşların da güzelliğine baksana ya.
Bakın bence şunlar yani sonradan eklenme gibi ya. Taşı sabit.
Bir de sanki bak böyle
Biraz
Harç yapılmış.
yapışmış gibi değil mi? Allah Allah, bak buradan desteklenmiş gibi mesela. Ya biz şimdi abi aslında merak ettiğimiz için öngörülerde bulunuyoruz.
yani tamamen.
Tabii ne kadar doğru ne kadar yanlış bunu o zamanın içinde yaşayanlar bilir sadece.
Acaba burası eskiden bir yerleşim, sonuçta burası zirve ya.
Evet.
Burası eskiden bir yerleşim yeri olup burada artık bir nöbetçi kulübesi gibi. Dışarıdan giren tehlikeyi burada nöbet tutan yani.
O da olabilir abi. Kale niyetine değil mi?
Biraz daha geriden çeksene.
Arkadaşlar çok ilginç ve çok da geniş yani. Baya baya büyük. Ama sanmıyorum abi ya. Yani kale gibi olunacağını sur. Sonuçta insan sayısı çok azdı eskiden. Doğru mu? Ve bu tür tepelerde yaşayan insan da çok az olur.
Bence doğal oluşum ya bu. Başka bir şey değil.
Doğa oluşumu olabilir. Olmayabilir.
Yani bu tacın da güzelmiş ha.
Ha güzel abi. Doğa bana hediye etti onu.
Gerçekten yani Brutus gibi takabilirsin.
Ben de sana şunu takayım abi. Şuraya kulağın arkasına.
Teşekkür ederim arkadaşım. Bak daha bunu Akın bunu ver, daha tutuyorum bak.
Ya doğa bana veriyor. O hatıra.
Daha bunu saklarım ben.
Evet arkadaşlar, şimdi nereye gidelim abi sence?
Yürüyelim bakalım bizi daha ne bekliyor.
Evet, başka yerde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi gidelim. Hadi gidelim arkadaşlar.
Arkadaşlar arabayı bulamıyoruz. Ormanda kaybolduk. Ve yukarıda bir ses geldi. Efendim. <laughs> Arabayı bulamıyoruz. Vallahi ormanda kaybolduk. Harbiden onu arabayı bulamıyoruz. Arkadaşlar şimdi bu lastik izi var da bu bizim değil değil mi abi?
Bu kepçeyi lastiğinizde.
Aynen bu bizimki değil. Biz şimdi nereden geldik? Buradan gelmedik abi.
Bu tarafa gideceğiz.
Arabamız bak, arabamız şu ileride.
Arabayla mı?
Ben size diyorum.
Emin misin?
Eminim abi ya. Biz çok böyle geldik.
Bu arabayı bulamıyoruz ya. <laughs> Nereden gidelim abi?
Tam dümdüz gidiyor.
Bu tarafa doğru. Bir şey diyeyim mi? Filmlerde olur ya böyle orman içinde kaybolursun ve sayı tek tek azalır. Öyle olsa var.
Abo. <laughs>
<laughs> Dur neyse şarjıma bakayım. Şarjım yüzde kaç? Tamam %57 sabaha kadar yeter arkadaşlar.
Benimki 10 mu ne?
Abi biz buradan geçmedik ya.
Abi biz çok dereye indik ya.
Dümdüz dümdüz.
<laughs>
30 metre sonra 30 metre 150 metre sonra arabayı bulacağız.
Arkadaşlar şimdi 110 metre sonra 150 metre.
150 metre. Hatta adımlayabilirsin ya.
Dur bir bakalım lan.
Bak şu var ya bak. 3 bak.
Evet şu tepe.
Aynen. Beyaz hafif taşlar gözüküyor. Onu aşağı aşmaz araba yakasını bulacağız.
Tamam. Evet orman gezimiz çok maliyetli oldu. Arkadaşlar doğada şimdi çok güneşin Hani lan araba?
Araba yansıyor. <laughs> Araba camı yansıyor. Yansıyor değil mi?
Yok lan.
Yok, o farklı bir şey, güneşmiş mi?
Oğlum dünya artık serap görüyor bu.
<laughs>
<laughs> Ama gerçekten filmlerde kaybolanları anlıyorum şu an.
Bu ne?
Arkadaşlar filmlerde böyle kaybolma sahneler oluyor ya. Ulan diyorum nasıl kayboluyor işte. Git bir yerden çıkar bir noktaya. Şu an burada gezdikçe orman içine giriyorsunuz.
Aa bulduk. Bir dakika Akın.
Buldun mu arabayı?
Şu ne Akın?
Heh.
Şu ne?
Bu mu?
Tuzak mı yoksa bir...
Yok abi kuş yuvasına benziyor. Ha bak.
Vay be.
Tuzak mı acaba ya? Tuzak hemen yıkalım onu.
Hadi canım. Bu ne acaba böyle abi?
Dur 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 dur.
Bence şey olamaz mı?
Bak dur. Teli görüyor musun bak.
Hadi canım.
Bak. Tel değil mi o?
Yok yok.
Yok değilmiş.
Kuş yeri o %100.
Aynen.
Bence birisi destekleme amaçlı yapmış olabilir mi?
Aynen. Allah razı olsun o zaman ya.
Değil mi?
Aynen düşmesi yeter ya.
Evet. Çünkü yuva yapmış kuş oraya. O kişi de herhalde destekleme amaçlı arkadaşlar. Böyle altından bir şeyler yapmış. Kim yapmışsa eline sağlık.
Bizden de buradan çıktı.
Ha dedim de.
Evet.
Aynen.
Evet arkadaşlar birazdan kaldığımız yerden devam. Ya bulacağız ya da taksiyle eve gideceğiz. Evet bulduk arkadaşlar.
Vallahi helal olsun.
İşte sonunda bulduk.
Vallahi helal olsun.
Oymak Bey'ine güvenince böyle oluyor.
Helal olsun.
Ama Arda abinin burada büyük katkısı var.
Sonunda.
Saatinden buldu arkadaşlar. Saatinden geldiğimiz yönü ayarladı. Buldu. Tankımız burada duruyor ama yakışmıyor mu abi?
Ve ne güzel abi.
Şimdi bunun ismi ne? Gayış Edition mı?
Güneş
Yok bu tank.
Tank.
Tank buna başka...
Gayış mayış denilmez.
Yok yok bu tank abi.
de vuruyor bak hele aynı altın
Çocuk şeyler.
Aa, dehşetil ya var ya.
gibi ha. 24 ayar.
Maşallah.
Şimdi siz arkadaşlar biz nereleri gezdik?
Şu ormanı bir göstereyim, tamam mı? Aklınız gidecek. Antep'te bir tek bu var. İnşallah buradan yetkililerimiz, belediyemiz böyle bina dikmek yerine, hatta aklımda fikir var ya, keşke uygulasalar. Bina ruhsatı veriyor ya belediyeler. Bina ruhsatını şartlı verseler abi. 100 bin lira ağaç dikme parası alsalar. Ve her bir binaya bir tane orman yapsalar. Nasıl fikir?
Güzel.
Ya memleketimiz çok güzel olur yemin ederim.
Bence çok
İnşallah buradan Sayın Fatma Şahin Belediye Başkanımız bu önerimizi böyle düzenlerse, tamam, buradan yola çıkarak bir fikir üretirse, binaların mesela etrafına dikilen ağaçlar değildi, onlardan ziyade büyük ormanlar yapsa. Bir tane bina örneğin 1000 tanelik bir orman gibi düşünün arkadaşlar. Çok daha güzel olur ve çam yerine farklı ağaçlara dikilebilir. Buradan belediyemize önerimiz. Şimdi size havadan burayı gösteriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, vallahi başka yerlere gidecektik ama hem şu an güneş çökmeye başladı hem de çok yorulduk. Arabayı kaybettik. Şu kocaman arabayı nasıl kaybettik ben de bilmiyorum ama gerçekten de o yer de aynı değil miydi abi?
Aynen.
He.
O yerin de girişinde çam ağacı vardı. Bunda da vardı. Gerçekten birebirdi. Yani çalını deselerdi şaşırmazdım yani, inanırdım abi o derece. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer ki böyle doğayla ilgili videolar istiyorsanız beğeni atmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Bir de Başkonuş Yaylası'na gidelim bir yere.
Hoşça kalın. Evet.
Kahramanmaraş.
Nasıl bir yer abi?
Mükemmel bir yer.
Aynı bu böyle tarihi mi?
Aynen öyle.
Buradan daha iyi.
Hadi canım.
Hatta kış kampı da yapalım. Bu Maraş'ta 7 kuyular var.
Buradan çok iyi. Kat kat.
Tamam, köpeğimize götürürüz Lucky'yi.
Aa orada abi kayak merkezi de var.
Ya kayak merkezine o zaman bir gün kış kampı yapalım.
Aynen öyle.
Oo.
Sen kamptan iyisin değil mi abi?
Teknik kamp yaparız.
O ne oluyor?
Ya o ne oluyor işte, uyku tulumun kaliteli, çadırın kaliteli, her şey.
Aynı şey çadırımız var. Bunda yatılır mı?
Mat falan ayarlarsak güzel olur, yaparız.
Aynen yaparız abi.
Bir de ben her zaman şunu severim. Mesela bu hasta olurken karnımıza koyduğumuz bir şeyler var ya.
Su tulumu.
Aynen. Onu ben arabamı kenara koyarım, sabaha kadar sınırsız yerim.
Evet. Hadi canım.
Aynen.
Vallahi helal olsun. Tamam arkadaşlar, biz Arda abiyle beraber efsane videolar yapacağız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.